Memura sekiz bin lira evlilik yardımı verilmesinin üzerinde hükümetle çalışıyoruz. Bu sözler Memur-Sen Genel Başkan Yardımcısı Hacı Bayram Tombul'a ait. Tombul yaklaşık iki buçuk milyon memuru yakından ilgilendiren evlilik yardımının doğum iznini yeniden düzenleyen paketin içinde bulunduğunu açıkladı.
En az üç çocukla beraber güçlü aileler.
Başbakan Erdoğan her fırsatta üç çocuk tavsiyesini yineliyor. Hatta son zamanlarda çocuk sayısını üçten beşe yükseltti. Çocuk sayısını artırmak isteyen hükümetin bekar memurları evliliğe teşvik etmek için bir yardım paketi hazırladığı ileri sürüldü. Hürriyet gazetesine konuşan Memur-Sen Genel Başkan Yardımcısı Hacı Bayram Tombul, hükümetle evlilik yardımı konusunda çalıştıklarını açıkladı. Evlenmek isteyen memura evlilik yardımı verilmesi için hükümetle çalışıyoruz, yüzde yetmiş anlaşmaya vardık diye konuştu. Tombul, çalışan kadınların daha çok çocuk yapması için hazırlanan teşvik paketinin içinde memura evlilik yardımının da olacağını söyledi. Tombul yardımın miktarını da açıkladı. Yaklaşık sekiz bin lira. Evlilik yardımı memurun sadece ilk evliliğinde verilecek. İddiaya göre yardım için kaynağın da işsizlik fonundan aktarılması planlanıyor. Fonda şu anda altmış beş milyar dokuz yüz kırk bir milyon lira bulunduğu ifade ediliyor.
İlaçlı